Sultangazi Belediye Başkanı Cahit Altunay Bey'i kürsüye davet.
Saygıdeğer ilçe başkanım, çok değerli il başkan yardımcım, il yönetim kurulu üyelerimiz, sağlık grubumuzun değerli başkanı, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, mahallelerimizden aramıza katılan tüm katılımcı kardeşlerim, bu akşam ikincisini ve sonuncusunu yaptığımız müşahit toplantısına hoş geldiniz diyorum. Hepinizi en içten duygularla selamlıyorum. Yine bundan kısa bir süre önce bu salonda diğer mahalledeki çalışma arkadaşlarımızla beraberdik. Hakikaten AK Parti ailesinin her geçen gün nasıl büyüdüğünü, nasıl kemikleştiğini ve nasıl bir sorumluluk bilinciyle görevine sahip çıktığına her gün biraz daha şahit oluyoruz ve bundan da büyük mutluluk duyuyoruz. Şimdi başarı tabii ki büyük hedefleri gerçekleştirmekle olur. Başarı önce inanmakla olur. Başarı eğitimle olur, disiplinle olur, takiple olur. iki bin ikide öyle bir temel attık ki elhamdülillah sarsılmaz ve üzerine koyduğumuz her tuğlayla şu ana kadar en yüksek noktalara ulaşmış bir siyasi teşekkülün yapılarını inşa ettik. Bu sene sağlam temel olmasaydı belki bugün çoktan sarsılır, bu konumda da olamayacak. Ama şunu net olarak söyleyelim ve görelim. Zaman zaman kendimizi check-up ediyoruz. Bu tür toplantılarda hesaba çekiyoruz. Sınıyoruz. Belediyede neyiz? Teşkilatta neredeyiz? Hükümetimizin yaptıklarından ne kadar haberdarız? Bunu arazide ne kadar anlatabiliyor, yayabiliyor, tanıtabiliyoruz? İşte bu ailenin büyük olması, geniş olması, diri olması bizim iktidarımızın anlatımı ve tanıtım bakımından çok büyük önem arz ediyor. Ben seçimlerden hemen sonra mahalle ziyaretlerine gittiğimde sanki o on bir değil, orada yirmiler gördüm. Aradan bir yıl geçti, yeniden bir tur attık mahallelerimize. Aynı coşkuyu ve kalabalığı orada da gördüm. Aradan ikinci yıla geliyor, mahalli idarelerden sonra bir yıl daha geçti. Hiçbir şey eksilmediği gibi her gün biraz daha kuvvetleniyor, biraz daha perçinleşiyor. Ama artık eskisi gibi teşekkür eden değil, hesap soran, sorgulayan, ne yaptığını bilen bir toplumla karşı karşıyayız.
Şimdi sabahın altısında hakikaten o heyecanla, sahiplik ve aidiyet duygusuyla sandığa giden kardeşlerimin o gün hissettikleri neyse biz yöneticilerin her gün hissettiği budur. Acaba bir santim daha yukarıya çıkabilir miyiz? Bir insanın oyunu daha alabilir miyiz? Bir yaşlı amcamızın gönlünü nasıl kazanabiliriz? Bunun hesaplarını yapmak zorundayız. Eğer benim başbakanım bugün sabahın erken saatinde kalkıp gece yarılarına kadar ülkemizi karış karış dolaşıyor. Avrupa'sı, Amerika'sı, kıtalar arası adeta bir hakemlik rolü üstlenecek seviyedeyse ve oralarda büyük vazifeler görüyorsa tabii ki onun belediye başkanı, onun ilçe başkanı, onun mahalle yönetim kurulu üyesi, mahalle müşahidi de aynı canlılıkta, aynı heyecanda olması gerekir. İşte AK Parti böyle bir parti. Diğer siyasi partilerin ancak seçim zamanı toplanabildikleri, ancak o zaman bir araya gelip plan ve projelerini uygulama alanı buldukları zamanlar değil. Başladığımız günden bugüne kadar nasıl bir kararlılıkla gelmişsek, seçimin bittiğinin hemen ertesi günü yeni seçim startı başlamıştır bizim için. O heyecan devam ediyordur. Bak bugün yine Yunus Emre mahallemizde cuma namazını kıldıktan sonra esnaf ziyaretleri yaptık. Oradan bir kahveye girdik. Vatandaşımızla sohbet ettik. Ne beklentisi var, neyi istiyor, neyi sorguluyor iyi analiz ettik. Ve inanın sonunda şu çıkıyor. Yaptığınızı beğense de beğenmese de onun ayağına gitmeniz, onun masasında çay içmeniz onu yeterince memnun ediyor. Ve biz oradan ayrılırken her birinin gönlünü alarak ayırıyoruz, ayrılıyoruz. Bu bizim için çok önemli. İşte benim başbakanım, Cumhurbaşkanı olayım mı diye nasıl balıkçılara gidip sorduysa, daha sonra gidip nasıl piknikçilerle çay içip onların kanaatlerini ve fikirlerini aldıysa ve ondan sonra halkın istediğini yerine getirdiyse, biz de bugün o masalarda dolaşacağız, o kahveye gireceğiz, o cemaatle beraber olacağız. Yine parkta, bahçede birlikte ailelerle çay içeceğiz, piknik yapacağız. Bu vardı, aynen devam ediyor. Hiçbir şey eksilmedi, her gün artarak sürüyor. Şimdi size bir şey sormak istiyorum. Arkadaşlar, bulunduğunuz sokakta, bulunduğunuz mahallede başınız dik yürüyebiliyor musunuz? Sizi mahcup ettik mi? Gerek iktidar olarak, gerek büyükşehir olarak, gerek ilçe belediyesi, ilçe teşkilatı olarak etmediğimiz kanaatindeyim. Ben uzun yıllar teşkilatçılık yaptım. seksen dokuzdan bugüne ilçe yönetiminden ve mahalle yönetiminden düşmeyen bir kardeşinizim. Sürekli içinde olmuşuz. Bu bizim üstün becerimizden belki değil ama uyumlu çalışmamızdan olabilir. Ama o günden beri gördüğüm bir şey şu.
Taşı delen suyun gücü değil, damlacıkların devamlılığıdır. Sürekli olan iyidir. Sürekli olan başarılı olur. Kesintiye uğrayan, vazgeçen, küstüm oynamıyorum diyenler değil. Evet, zor günümüz olmuştur. Hakikaten kötü günler geçmiştir. Ama kararlılıkla ve azimle bunları aşma başarısını ve becerisini de bu teşkilat göstermiştir. Artık dışarıdaki insan şuna inanıyor. AK Parti onun bunun partisi değil, herkesin partisi. Hangi mezhepten olursa olsun, hangi ilden olursa olsun, hangi dünya görüşüne sahip olursa olsun, gel kardeşim. Biz insana insan gözüyle bakıyoruz, bu gözle hizmet ediyoruz, bu anlayışla adaleti sağlıyoruz. İşte bugün Gazi Mahallesi'nde neyi yapıyorsak Yayla'da o. Habibler'de ne oluyorsa ellinci yılda o. Cebeci'de ne varsa Cumhuriyet'te o. Belki şunu diyebilirsiniz. Sayın Başkanım, benim mahallemde henüz yeterince bir hizmet olmadı. Olabilir. Ama biz beş yıllık bir stratejik plan yaptık. Bu beş yıllık plan içerisinde bir kısmı proje aşamasındadır. Bir kısmının temelleri atılmıştır. Ama bir kısmının kent ormanı gibi diğer park bahçelerinde açılışları yapılmıştır. Bu bir sürekliliktir. Burada olan yarın da öbür tarafta olacak demektir. Ama beş yıl dolduğunda sizin önünüze gelip şu hesabı vereceğiz. Arkadaşlar mahallenize bakın. Neydi? Şimdi ne oldu? Veya ondan önceki hizmetler neydi? Bugün de bir mukayese edin diyeceğiz. Bak daha bir buçuk yılda otuz altı tane park yaptık. Toplam aldığımız sayı doksan altı idi. Üzerine otuz altı koyduğumuz gibi bu doksan altının doksan tanesini de revize ettik. Gayet iyi gidiyoruz. İnşallah bundan sonra sayılarını aldığımızın iki katına çıkarma hedefindeyiz görevimizin sonuna kadar. Mahcup olmayacağız dedik. Yoluyla, trotuarıyla, bu ilçenin hizmet binalarıyla, gerek belediye binası, gerek nikah salonları, düğün salonları, gerek kültür merkezleri, gerek en büyük yatak kapasitesine sahip hastanesiyle bütün hepsini bu dönemde tamamlayıp biz daha önce bir kitapçık dağıtmıştık. Dedik ki Sultangazi Belediye Başkanı olursak, ekibimizle beraber hizmete nasip olur gelirsek şunları şunları yapacağız. Bu kitapçık birçoklarının eline geçmişti ve bana sokakta vatandaşım şunu sordu. Sayın Başkanım, gerçekten bu kitapta yazılanların hepsini yapacak mısınız?
Evet efendim, yapamayacağımız şeyi oraya koymadık. İşte bugün de çıkarın önünüze koyun. Dediler ki biz beş yıl değil yirmi yılda bu hizmetler gelsin razıyız. Evelallah yirmi yıl değil arkadaşlar. Biz beş yıllığına seçildik. Allah ömür verirse o günü kadar tamamlayabilirsek beş yılda neyi taahhüt etmişsek onu gerçekleştirdiğini göreceksiniz. O zamanlar bir şey daha söylediler bize. yedi sekiz tane ulusal kanalda konuşma yapmıştık. Ya başkan